Quanta Akademi'deyiz. Yeni nesil soru serimize A Y T dalga mekaniği, su dalgalarında kırınım ve girişim ile devam ediyoruz. Quanta Akademi'ye abone olarak konuları ve soru çözümlerini düzenli olarak takip edebilirsiniz. Derinliği her yerde aynı olan bir dalga leğeninde demek ki dalga leğeni boyunca hız sabit, K bir ve K iki ile kodlanmış iki doğrusal dalga kaynağı yerleştirilmiştir. Görüyoruz. Dalga leğeninin üzerinde eşit genişlikte iki yarık bulunan plastik engel şekildeki gibidir. K bir ve K iki kaynaklarından çıkan dalgalar yarıklardan şekildeki gibi geçiyor. Dikkat edin, ilk durumda kırınım yok, ikinci durumda kırınım var. Buna göre yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bize sorulmuş. Dediğim gibi derinlik sabit olduğu için dalga leğeninde hız sabit. Kapıların eşit genişlikte olduğu verildiğine göre omega ve omega yazalım. Birinci durumda kırınım olmadığı için dalga boyu küçük, kapı aralığı daha büyük. Yani omega büyüktür lambda bir. İkinci durumda kırınım olduğu için dalga boyu yani lambda iki, bu kısımdaki dalga boyu kapı genişliğinden daha büyük. Demek ki lambda iki büyüktür, omega büyüktür, lambda bir bağıntısına ulaştığımıza göre V eşittir lambda F'de düşünecek olursak hız sabit, dalga boyu büyük olan tarafta frekans daha azdır. Yani bu kısımda frekans küçük, bu kısımda frekans büyüktür. K bir kaynağı birim zamanda daha fazla sayıda, K iki kaynağı da birim zamanda daha az sayıda dalga üretmektedir. O halde sorumuzu çözdük. Şıklarda arayalım. C seçeneğinde hemen gözüme çarptı. K ikiden çıkan dalgaların kırınıma uğrama sebebi kaynağın frekansının daha küçük olmasıdır. Üniversite sınavında karşımıza çıkabilecek güzel bir yeni nesil deney sorusuydu. Derinliği sabit olan bir dalga leğeninde su dalgalarının hızı sabit olacak. Üzerinde yarık bulunan engeller şekildeki gibi kaynağın üzerinde bulunan ayar düğmesiyle kaynak farklı frekanslarda dalgalar üretiyor. Ayar düğmesi üç konumundayken kaynaktan çıkan dalgalar yarıktan kırınıma uğramadan şekildeki gibi geçiyor. Demek ki ilk durumda ayar düğmesi üçteyken tabloya bakalım, saniyede altı dalga üretti. Yani frekansı altı iken V eşittir lambda F bantımızı da yazalım. Kapı genişliği dalga boyundan daha büyükmüş. Hızın sabit olduğunu unutmayın. Saniyede altı dalga üretildiğinde saniye üzeri eksi bir yazalım birimine de. Frekansı altı saniye üzeri eksi bir iken oluşan dalga boyu kapı genişliğinden daha küçük olduğu için ya da kapı genişliği dalga boyundan daha büyük olduğu için de diyebiliriz, kırınıma uğramadı. Düğmeyi dört ya da beş konumuna getirirsek gördüğümüz gibi frekansı artacağından dalga boyu kısalacaktır. Dalga boyu daha çok küçüldüğü için kırınıma uğrama ihtimali yok. Yani bu kısımda kırınım olamaz. Düğme ayarı bir ya da ikideyken gördüğümüz gibi frekans değeri azalıyor. Dalga boyu artıyor. Dalga boyu kapı genişliğinden büyük olma ihtimali oluştuğu için kırınıma uğrayabilir. O halde sorumuzu çözdük. bir ve ikide kırınıma uğrayabilir, kesin değil. üçte kırınım yok zaten. dört ve beşte kırınım olma ihtimali yok. Çözdük sorumuzu, öncüllerimize bakalım. Düğme üç konumundayken yarık genişliği dalga boyundan büyüktür. Evet, birinci öncülümüz doğru. Düğme beş konumuna getirilirse Dalgalar kırınıma uğramaz. Gördüğümüz gibi uğramaz, doğru. Üçüncü öncüle bakalım. Düğme bir konumundayken dalgalar kırınıma uğrayabilir, doğru. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç. Güzel bir yeni nesil kırınım sorusuydu. Dikkatli çözün. Frekans arttıkça dalga boyu küçülür. Kırınım ihtimali azalır. Frekans küçüldükçe dalga boyu büyür. Kırınım ihtimali artar. Derinlik sabit olduğu için hızın sabit olduğuna dikkat ediniz. Bir dalga leğenine yerleştirilen sabit frekanslı doğrusal dalga kaynağı sürgü sayesinde aşağı yukarı hareket ederek dalgalar oluşturacak. Şekildeki konumda kaynak çalıştırıldığında oluşan dalgalar engeldeki yarıktan kırınıma uğramadan geçiyor. Şekli gördük. Kırınıma uğramadı çünkü kapı genişliği dalga boyundan daha büyük. Kırınıma uğraması için ya kapı genişliğini azaltacağız ya da dalga boyunu büyüteceğiz. Hatırlayın. Kırınım şartı neydi? Lambda büyük eşittir omega olması. Dolayısıyla engelden geçişinde dalgaların kırınıma uğraması için tekrar ediyorum. Dalga boyu büyütülmeli, kapı genişliği küçültülmeli. Peki biz ne yapmışız? Leğenin altındaki takozu çekmişiz. Takoz çekilirse su dalgalarının gördüğümüz gibi derinliği azalır. V eşittir lambda F'ten derinlik azaldı, frekans sabit, soru vermiş, dikkat edin. Dalga boyu azalacak. Dalga boyu azalırsa zaten kırınım yoktu. Kırınım olma ihtimali yok. Dolayısıyla dalgalar yarıktan geçerken kırınıma uğrar. Yanlış. Dalga boyu azalır, zaten dalga boyu azaldığı için kırınım ihtimali ortadan kalktı. Yarıktan geçen dalgaların frekansı artamaz. Frekans yalnızca kaynağa bağlıdır. Yine güzel bir yeni nesil soru. Doğru cevabımız B seçeneği yalnız iki. Derinliği her yerde aynı olan dalga leğeninde yine hız sabit, unutmayın. Doğrusal dalga kaynağı sabitlenmiş. Dalga leğenine yerleştirilen engeller açılır kapanır hareketli bir sisteme sahip görüyoruz. Yani çektiğimizde engel açıklığı değişecek. Kaynak çalıştırıldıktan sonra oluşan dalgalar engeller arası küçük boşluktan geçerken kırınıma uğramış. Kırınıma uğradığına göre dalga boyu omega'dan daha büyük. Güzel bir kırınım olduğu için eşitlik seçeneğini yazmadım. Peki kırınımı arttırmak için dalga boyu daha çok arttırılabilir. Kapı genişliği azaltılabilir. Dalga boyu nasıl artıyordu? V eşittir lambda F'ten dalga boyunu arttırmak için tek başına işlem yapıyorsak ya hızı arttıralım, yani derinliği arttıralım ya da frekansı azaltalım. Bu işlemleri yaparsak su dalga leğenindeki kırınım artacaktır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Birinci öncüle bakalım. Engel kollar yardımıyla biraz dışarı çekilirse dalgalar kırınıma uğramayabilir. Doğru. Engel kollar yardımıyla dışarıya doğru çekilirse kapı genişliği açılacağı için, omega büyüyeceği için dalgaların kırınımı azalabilir. Kırınıma uğrama ihtimali yok olabilir. Yani dalgalar düz bir şekilde yoluna devam edebilir. Engel kollar yardımıyla biraz içeri itilirse kapı genişliği bu sefer azalacağı için, çünkü engeli iterek açıklığı daraltıyoruz. Dalgalar daha fazla kırınıma uğrar. Kapı genişliği küçüldüğü için kırınım artar demiştik. Doğru. Engel kollar yardımıyla biraz içeri itilirse, yani omega azalırsa kırınıma uğrayan dalgaların dalga boyu artar. Hayır.
Dalga boyu su dalgaları için V eşittir lambda F bağıntısı ile değiştirilebilir. Bağımlı bir niceliktir. Neye bağlıdır? Su dalga leğeninin derinliğine ve frekansa. Kapı açıklığı su dalgalarının dalga boyunu değiştiremez. Gerçekten çok eleyici bir öncül olmuş. Çok güzel bir öncül olmuş. Dikkat edin, su dalgalarının dalga boyu kaynağın belirlediği frekansa ve derinliğin belirlediği hıza bağlıdır. Kapı açıklığı su dalgalarının geçtikten sonraki dalga boyunu etkilemez. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneği. Muhteşem bir yeni nesil soruydu dediğim gibi. E seçeneğine giden çok fazla sayıda öğrenci olabilir. Eleyici bir sorudur. Üniversite sınavında çıkabilir. Durgun suda demir atmış geminin güvertesinden iki arkadaş aynı anda suya balıklama atlıyorlar. Her ikisini birer noktasal dalga kaynağı gibi düşünecek olursak dalgalar üretecekler. Bu atlama sonucunda daldıklarını düşünün. Dalma sırasında oluşan dalga şekildeki gibi yayılacak. Bu atlayış su üzerinde dediğim gibi hareketlenmeye neden olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakalım öncüllerimize K L M noktalarının özelliklerini soruyor. K noktasına bakalım. Buraya K bir kaynağı, buraya K iki kaynağı diyecek olursak mükemmel bir girişim olduğunu hayal edin. K noktası K bir kaynağından tepe, K iki kaynağından da tepe aldığı için çift tepe maksimum genlikli bir yüksekliktedir. Maksimum genlikli bir noktadır ve katar noktasıdır. L noktasına bakalım. L noktası K bir ve K ikiden çukur aldığı için isterseniz L noktasını gösterelim. L noktası K birden de çukur aldı, K ikiden de çukur aldı. Çift çukur noktasıdır su düzeyine göre. Genliği gördüğümüz gibi iki A değerindedir. Genlik vektöreldir. Eksi iki A kadardır su düzeyine göre. Su düzeyinden maksimum alçaklıktadır. Ancak genliği maksimumdur. Dikkat edin. Su üzerinden maksimum alçaklıktadır. L noktası için doğru. M noktasına bakalım. M noktası K birden tepe, K ikiden çukur almış. Dolayısıyla genlikleri birbirine eşit iki dalga ürettiğini düşünürseniz su düzeyinde bir nokta elde edilmiş olur. M noktasının düğüm noktası olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç. Soruyu mükemmel girişim üzerinden çözdük. Aslında günlük hayatta iki kişi aynı anda suya balıklama daldığında farklı genlikte dalgalar üretebileceği için M noktası tam sönüm noktası olmayabilir. Soruda bunu mutlaka belirtmelidir. Bu anlamda soru biraz eksik ancak kuruluş açısından ve yeni nesil olma durumu açısından güzel bir sorudur. Dediğim gibi K noktası K bir ve K ikiden tepe aldığı için buraya not alalım. Çift tepe noktasıdır. Su düzeyinden gördüğümüz gibi iki A genliktedir ve maksimum yüksekliktedir. K noktası ve L noktası maksimum genlikte noktalar olduğu için katar noktalarıdır. M noktası bir düğüm noktasıdır. Burada bize noktaların özelliğini de sorabilirdi. K bir ve K ikide aynı anda çukur olduğunu düşünürsek K'nın K birdeki çukura uzaklığı bir buçuk lambda, K'nın K ikideki çukura uzaklığı bir buçuk lambda, yol farkı sıfır olduğu için merkezi katardır.
L de aynı şekilde merkezi katardır diyebilirsiniz. M'ye bakalım, bir lambda, bir buçuk lambda. Yani sıfır nokta beş lambda yol farkı olduğu için birinci düğüm üzerindedir diyebilirsiniz. Yol farkı dalga boyunun tam katıysa nokta katardır. Yol farkı dalga boyunun buçuklu katıysa nokta bir düğüm noktasıdır. Dikkat edin. Geniş ve derinliği sabit bir durgun su birikintisi üzerinde V sabit, dikkat edin. K bir ve K iki noktasal dalga kaynakları çalışmaya başlıyor. Yukarıdan bakıldığında girişimin bilinmeyen bir anında oluşan desen şekildeki gibidir. Buna göre yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? O noktası iki kaynağın tam ortasıdır. Birim kareler özdeştir. Bakalım. Kaynakların frekansları aynı mı? V eşittir lambda F bağıntısını yazdık. Geniş ve derinliği sabit bir durgun su birikintisi. V sabit. Dalga boyuna bakın. Gördüğünüz gibi dalga boyu iki çukur arası iki birim ya da iki tepe arası iki birim K bir kaynağında. K iki kaynağında buradan bakalım isterseniz iki birim, iki birim. Yani dalga boyları da aynı. Demek ki frekansları birbirine eşittir. Kaynakların frekansları aynıdır. Peki kaynaklar aynı anda mı çalışmaya başlamış? Bakalım. K birin birinci tepesi şekildeki gibidir. İkinci tepesi, üçüncü tepesi, dördüncü tepesi beşi üretmek üzere. K ikiye bakalım. Birinci tepesi, ikinci tepesi, üçüncü tepesi, dördüncü tepesi ve beşi üretmek üzere. Yani kaynaklar aynı anda çalışmaya başlamıştır. Güzel bir öncüldü. Örneğin K bir beşinci tepeyi üretirken K iki dördüncü tepeyi üretseydi K iki daha geç başlamıştır harekete diyebilirdik. O halde kaynaklar aynı anda çalışmaya başlamıştır. Doğru bir öncül. O noktasında sürekli iki dalga tepesi ya da iki dalga çukuru üst üste biner. O noktası kaynakların tam orta noktası olduğuna göre kaynakların tam orta noktasında merkezi katar vardır. Merkezi katar ya çift tepedir ya da çift çukurdur. Dolayısıyla iki dalga tepesi ya da iki dalga çukurun üst üste bindiği noktadır. Doğru, bir iki üç doğru olduğu için cevabımız E seçeneği. Yine güzel bir girişim yeni nesil deney sorusuydu. Devam edelim. Özdeş K bir K iki noktasal dalga kaynaklarının derinliği sabit bir dalga leğeninde hız sabit oluşturduğu girişim deseni şekildeki gibidir. Dikkat edin. Oluşan dalgaların periyodu T, dalga boyu lambda olduğuna göre hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. Seçeneklerimize bakalım. K noktası K bir kaynağına iki buçuk lambda uzaklıktadır. Bakalım. Tepe tepe arası çukur çukur arası bir lambda kadardır. Kaynakların tepe üretmek üzere olduğunu parantez içerisinde belirtmesi gerekirdi. K noktası bir lambda, iki lambda, iki buçuk lambda uzaklıktadır. A seçeneği doğru. Bu arada K noktası bir düğüm noktasıdır. K birden çukur, K ikiden tepe almıştır. Dikkat edin. Sönümlü bir noktadır. Minimum genlikte düğüm noktasıdır diyebilirsiniz. Yarı karanlık gözükür. Bunu da unutmayın. L noktasına bakalım. L noktası gördüğümüz gibi bir katar noktasıdır. K ikiye uzaklığı iki lambdadır. Bakalım bir lambda, iki lambda doğru. C seçeneği K noktası kaynaklar çalışmaya başladıktan üç T süre sonra oluşur demiş. üç T süre sonra verilen özellikte İlk kez oluşur diye seçeneği biz düzeltelim. Çünkü K ikiden çıkan ilk dalga tepesi verilen noktaya ulaştığında bir T, iki T, üç T kadar zaman geçtiği için üç T süre sonra ilk kez oluşur deriz. D'ye bakalım. M noktası K iki kaynağına üç lambda uzaklıktadır. Bakalım. bir lambda, iki lambda, iki buçuk lambda K ikide tepe oluşmak üzere. Dolayısıyla iki buçuk lambda uzaklıktadır. Yanlış olan seçeneği bulduğumuza göre cevabımız D seçeneği. E seçeneğine bakalım. K ve L noktaları aynı anda oluşur demiş. Doğru. üç T süre sonra dalga leğenindeki desen şekildeki verilen konuma ulaşacaktır. T eşittir sıfır anda kaynaklar çalışmaya başladıktan sonra demeliydi. Dediğim gibi eksikler olsa da yine güzel ve düzeltilebilir bir soru. Üniversite sınavında çıkabilir güzel bir yeni nesil soruydu. Özdeş iki noktasal dalga kaynağının derinliği sabit bir su dalga leğeninde oluşturduğu girişim deseninde düğüm ve katar çizgileri şekildeki gibidir. Gördüğünüz gibi simetrik, merkez doğrultusunun sağında ve solunda, merkez doğrultusu da merkezi katarda hatırlayın. Buna göre merkez doğrultusunun solundaki ikinci dalga katarı ile sağındaki üçüncü düğüm çizgisi arasındaki mesafe dalga boyu cinsinden kaç lambdadır diye bize sorulmuş. Hatırlayın, kaynakları birleştiren çizgi üzerinde katar katar arasındaki mesafe lambda bölü iki, düğüm düğüm arasındaki mesafe de lambda bölü iki, katar düğüm arasındaki mesafe ise lambda bölü dört kadardı. Zaten soruda bize bununla ilgili bir tüyo vermiş. Burası lambda bölü iki, lambda bölü iki, lambda bölü iki, lambda bölü iki. Çünkü tamamı katar katar arasındaki mesafe. Dolayısıyla bu değerleri yerine yazalım. Lambda bölü iki ve katar düğüm arasındaki mesafe yarısı kadardır. Yani lambda bölü dört kadardır. O halde bir lambda iki lambda artı lambda bölü dörtten dokuz lambda bölü dört çıkacaktır. Doğru cevap C seçeneği. Yine üniversite sınavında çıkabilecek yeni nesil değil klasik bir soruydu, bir deney sorusudur. Katar katar arasındaki mesafe lambda bölü iki, düğüm düğüm arasındaki mesafe lambda bölü iki, katar düğüm arasındaki mesafe lambda bölü dört kadardır. Nerede? Kaynakları birleştiren çizgi üzerinde. Sakın bu bölgelerde demeyin. Bu bölgelerdeki mesafeler hiperbol çizgileri olduğu için farklı matematiksel modellerle bulunur. Derinliği sabit bir dalga leğeninde doğrusal su dalgaları oluşturulan özdeş K bir ve K iki kaynakları aynı anda çalıştırılmaya başlanıyor. Oluşan dalgaların periyodu T kadar olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Gördüğümüz gibi kaynakların birinci dalga tepeleri verilen noktada bir T, iki T, iki buçuk T sonra verilen noktalara gelmişler. Demek ki üç buçuk T süre sonra, yani bir dalga daha K bir ürettiğinde ilk dalga verilen noktalara ulaşacağına göre üç buçuk T sonra O noktasına karşılaşmalılar. üç T sonunda dediği için birinci öncül yanlış. Yani üç buçuk T sonra ilk dalgalar O noktasına karşılaşmalı. Demek ki T'nin buçuklu katında Tepeler tam katında çukurlar O noktasına karşılaşarak katar çizgilerini oluşturacak. O halde dört T süre sonra O noktasına çukurlar karşılaşmalı. Çünkü tam katı. Buçuklu sürede yani altı buçuk T'de de tepeler karşılaşmalı diyebiliriz. İkinci ve üçüncü öncülümüz doğru. Doğru cevabımız D seçeneği. Yine çeldiricisi bol olan bir soru. Dikkat edin. Her T sürede bir dalga tepesi ve her T sürede bir dalga çukuru üretildiğine dikkat edin. Sayarak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, üç buçuk T süre sonra ilk tepeler karşılaştı. dört T süre sonra K birin birinci tepesi, K ikinin birinci tepesi şekildeki noktalara geleceği için ilk üretilen çukurlar O noktasında karşılaşmalı dört T süre sonunda. Demek ki T'nin tam katında çukurlar O'da, T'nin buçuklu katında da tepeler O'da karşılaşacaktır. Dalga mekaniği, su dalgalarının kırınım ve girişim konusu ışığın dalga modelini anlamak için oldukça önemlidir. Üniversite sınavında kazanımlar doğrultusunda yeni nesil ve deney soruları çıkabilir. Bu nedenle bolca soru çözünüz. Soru çözmek için Milli Eğitim Bakanlığı kaynakları, çıkmış sorular kaynakları ve sizler için hazırladığımız Zafer Yayınlarından çıkan A Y T Fizik Soru Bankası'nı öneriyorum. Yapamadığınız soruları Google Play'den dinleyebilirsiniz. Yine de sormak istediğiniz yerler olursa lütfen buradan bana ulaşın.